Efendim merhabalar, Alsana İş'e hoş geldiniz. Ben Tayyar Işıksaçan. Yine yeni bir programda ve çok değerli bir konukla karşınızdayım. Eğitmen Füsun Borluk. Füsun Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Öncelikle alanlarınızı bir öğreneyim mi? Hangi alanlarda eğitmen olarak görev alıyorsunuz? Sonrasında da uzun uzun sohbetim olacak sizinle.
Tamam, tabii, çok teşekkür ederim. Ben aslında iş teknolojileri, daha doğrusu halk tarafından daha bilinen haliyle bilgi işlemde 25 seneye yakın bir kariyerim var.
Hı?
Ama yanı sıra eğitmenlik de yapıyorum. Bir de üçüncü bir şapka olarak da kariyer koçluğu ve mentörlük yapıyorum.
Boş zamanınız kalıyor mu? <laughs>
<laughs> Çok az kalıyor gerçekten, çok az kalıyor.
Çok, çok az kalıyor değil mi? Gelecek de bir gün gelecek diyorlardı. O gelecek, bu gelecek mi?
Galiba bu gelecek.
Yoksa hala gelecek mi?
Yok, daha gelecek, daha gelecek.
Daha gelecek mi?
Çünkü öyle bir şey ki tıpkı ilaç sektöründe olduğu gibi parça parça bize veriyorlar hep bu geleceği. Aslında bir sürü şey çoktan icat edilmiş durumda.
Hı?
Ama ekonomik ömürler tamamlandıkça o icatlar yavaş yavaş önümüze geliyor.
Şöyle bir şehir efsanesi var. Bu akıllı telefonlara geçtiğimiz, hani ekranların oynadığı, büyüttüğümüz, ağ dediğimiz hikaye için şöyle diyorlar.
Evet.
İnsanoğlunun aslında zekası henüz bunu keşfetmeye ve buna hazır değildi.
Hı hı. O çok çok iddialı.
Bir şey oldu ama ne oldu?
<chuckles> Evet ama ne oldu?
Ne oldu teknoloji dünyasında?
Keşke bilsek, keşke bilsek onu. Ama şöyle bir şey oldu tabii ki. Esas altyapılar, yani olması gereken icatlar diyeyim. Mesela bu biz görmüyoruz ama şu an etrafımızda bir ağ var, internet ağı var, network ağı var.
Hı hı.
Telefonlarımızın birbiriyle konuşması, şu an telefonumuza sinyaller gelmesi. O altyapılardan sonra bazı konuların önü açıldı. Koşa koşa gitmeye başladı teknoloji tabii ki. Biraz yani, tabii benim hep işim teknoloji olduğu için benim çok hoşuma gidiyor ama ürkütmüyor mu derseniz özellikle yapay zekâ konusunda ürktüğümü söylemem gerekiyor.
Ürkütmüyor mu?
İşimin bir parçası yapay zekâ benim. Ona rağmen ürktüğümü söyleyebilirim. Acaba canavar mı yaratıyoruz diye.
Yaratıyor muyuz?
Bilmiyorum.
Bunun cevabı sizde çünkü. <laughs>
Evet, doğru. Şimdi her şey niyetle ilgilidir ya biliyorsunuz. Yani ihtiyacı gidermek üzerine mi?
Siz iyi niyetle yapıyorsunuz da bir süre sonra mesela kontrolden çıkabilir mi? Gerçekten hayatımızı o düzenlemeye başlar mı? Çünkü biz onu şimdi niye icat ediyoruz? Bizim hayatımızı kolaylaştırsın ve düzenlesin diye.
Kolaylaştırsın diye. Evet.
Bir süre sonra bize müdahale etmeye başlar mı? Yani o bilim kurgularda seyrettiğimiz korkunç tablo ortaya çıkabilir mi?
Evet. Önceden seyrettiğimiz bütün bilim kurgulardaki şeyler yavaş yavaş hayatımıza girmedi mi sizce? Bir tek Jetgiller'i biliyorsunuz. Oradaki, hani, arabalar böyle havalarda uçuyordu. Oradan oraya da o <chuckles> Evet, ama geliyor gördüğünüz gibi.
Daha onlar da gelmedi. Onlarla da ilgili şu dronlar falan var şimdi. Evet, deniyorlar yavaş yavaş.
Dolayısıyla biz görür müyüz bilmiyorum ama gelecek konusunda her şey mümkün.
Şimdi Japonlarla ilgili yine bir şehir efsanesi var. Ya şehir efsanesi değil tabii, adamlar çünkü bunun temelinde insanoğlu çalışmasın. Ya bunun yeryüzündeki ömrü 70-75 yıl.
Hımm.
Allah biraz daha uzun verirse 80'e çıkıyor.
Bizim yapacağımız, yani etten kemikten yaratılmış Ademoğlunun yapacağını robotlar yapsın, insanoğlu yesin, içsin, geçsin. Bu üç günlük dünyada durumu var.
Hımm.
Gerçekten ona mı gidiyoruz?
Ona gidiyoruz.
Çünkü robotlar da o kadar hayatımıza girdi ki.
Evet, çok fazlasıyla girdi. Hatta geçenlerde gördüm bir tane robotun mimikleri falan ayırt etmek mümkün değil. Yine Japon şeyiyle yapmışlar, yüz hatlarıyla yapmışlar. Hiç mümkün değil, ayırt edemezsiniz.
Japonlar intikam mı alıyorlar?
Bilmiyorum. Aslında Japonlar çok da çalışkanlar biliyorsunuz.
<laughs> Çok çalışkanlar.
Ama tabii şöyle bir durum söz konusu. Yetişmek, eğitim vs. çok uzun, çok meşakkatli. Belki onu, hani, elimine edecek. Çünkü bir noktaya gelmemiz hepimizin 20-25 senemizi alıyor, öyle değil mi? Doğduktan sonra eğitimlerle o 25 sene kayıp olarak düşünülebilir.
Doğru.
Yani belki Japonlar öyle düşünmüşlerdir diye düşünüyorum.
Bu elimizdeki telefonların gidişatı nedir?
O gidişat çok acayip gidecek.
Çok kötü girdiler hayatımıza, ne olacak?
Evet. Evet, çok kötü girdiler. Onsuz ben çok yakında, yani yine, hani, icatları takip ederken görüyorum. Artık böyle bizim vücudumuzda falan olacak herhâlde. Gözümüzle bir şeylere dokunacağız. Gözümüzün gördüğü ama mesela ben sizinle konuşurken bir yandan telefona bakacağım, oradan mesajlarımı okuyacağım. Belki oradan annemi ara diyeceğim.
Robotik insan mı oluyoruz?
Bence o çoktan olmadık mı sizce?
Ya bilmiyorum ki, o kadar karıştık ki.
Çok karıştık.
Yani biz mi onların hayatındayız, onlar mı bizim hayatımızda noktasında gerçekten araftayım.
Kesinlikle.
Yani bir karar veremiyorum çünkü her şey o kadar hızlı hayatımız.
Kesinlikle.
Kolaylık güzel hani ama ne bu nereye kadar?
Evet. Bu nereye kadar? İşte bu çok büyük insanlığın vermesi gereken bir soru belki de ama ben şu an kontrolümüzden çıktığını düşünüyorum. Yani, hani, her icat çok büyük bir şeyle karşılanıyor. Hani, kucağımızı açıyoruz, ne kadar güzel, hayatımız ne kadar kolaylaştı vs. diye. Hangi noktada duracağımızı bilmiyoruz ki.
Eğitim verdiğiniz arkadaşlar da böyle meraklar mı? Hocam ne oluyor ya?
Evet.
Yani ne hani tamam biz hani tabii bir de bu yeti meselesi.
<chuckles>
Mesela icat etmek, bir şeyi yoktan var etmeye çalışmak hani bildiğimiz bu Tanrı'ya özgü bir durum, yoktan var etme durumu.
O çok. Evet, evet. Evet.
Ama bir şeyi olmayan bir şeyi yapmak insan zekasıyla sonra düşünüp diyorsun ki ya bende de var akıl ama ben niye yapmıyorum bunu?
Hı hı. Hı hı. Niye kullanamıyorum? Evet, bu tabii benim kişisel fikrim, eğitimin de içinde olduğum için, eğitim yapısıyla ilgili şablonlarla büyüyorsak, yani şablonlarla eğitimimizi tamamlıyorsak düşünce yapımız çok gelişmiyor ama yaratıcılığın içinde olduğu eğitim olduğu zaman, işte, bu icatları yapan insanların daha çok baktığımız eğitimlerinde bunu görüyoruz. Yaratıcılık üzerine, işte, anne baba onları, çok, hani, öyle yönlendirmiş ya da bazen tabii ki çok, güzel akıllar oluyor. O akıllar yaratılıştan gelen bir şey. Onda yapacak bir şeyimiz yok. Yoksa her anne baba kendi çocuğunu süper sanıyor.
Graham Bell bilseydi şuralara geleceğimizi icat eder miydi telefonu?
Evet. Bilmiyorum, herhâlde etmez. Çünkü o sadece karısına geç geleceğim demek için.
<laughs> Güzel.
<laughs> Öyle icat etmiş.
Geleceği nasıl görüyorsunuz? Yani şu anı yaşıyoruz zaten.
Gelecek şu anı yaşıyoruz zaten.
Biraz önce dediniz ya aslında bazı şeyler hazır.
Hı hı.
Ama biz hazır olmadığımız için de hani parça parça şimdi eldekiyle bir oyalansınlar durumu var. Neler bekliyor bizi?
Evet, evet. Aslında hayatımız daha da kolaylaşacak büyük ihtimalle ama sizin söylediğiniz gibi tehditler de karşımıza çıkacak. Bir dizi var, ismini söylemek istemiyorum ama hepimiz seyrediyoruzdur. O dizide gördüğümüz her şey parça parça karşımıza çıkıyor, yabancı bir dizi. Onların hepsi karşımıza çıkıyor. Onları seyrederken de diyorum ki, "Ha, bu icat yapılmış demek ki bir kenarda bekliyor, bizi hazırlıyor bu diziler, işte, filmler vs." diyorum. Yani hayatımız kolaylaşacak gerçekten.
Sizi de ürkütüyor mu bir eğitimci olarak?
Şöyle ürkütüyor, yarın bir gün, ben eğitim veremezsem benim yerime robotlar verirse diye ürküyorum.
İcat etmeyin öyle bir robotu.
Evet, o edenler ediyordur.
<laughs> Etmeyin.
Keşke ben o kadar akıllı olsam da icatlarda bulunsam.
Öyle eğitim verdiklerinize o kısmı es geçin. <laughs>
<chuckles> Şöyle, şimdi eğitim vermek o kadar çift taraflı ki bu korkum o yüzden yüksek. Çünkü karşımızdaki kişiler bir şeyler öğreniyorlar ama eğitmen olarak da aldığımız tatminler var tabii ki. O tatminleri ben değil de bir robot almayacaktır. Duyguları olmayacak çünkü. Dolayısıyla hiç istemiyorum, en kaybetmek istemediğim şey, bu işimi, eğitimcilik işimi kaybetmek robotlara. Geri kalan her şey ufak ufak gidebilir robotlara.
İçinde olduğunuz bir şeyi günlük hayatınıza ne kadar alıyorsunuz? İşte mi kalıyor bazı şeyler? Yani çünkü neden?
Aslında çok da kalmıyor.
Benimle aynı kuşkuları taşıyorsunuz. Sizde de böyle bir korku var doğal olarak.
Evet. <chuckles>
Siz bir de bizden bir tık daha ileride gördüğünüz için bu işi. Mesela günlük yaşantınız daha ne kadar stabil, siz ne kadar uzak duruyorsunuz bundan?
Estağfurullah. Hı hı. Çok uzak durduğum söylenemez. Çünkü mesela evde, diyelim ki, hani, son teknoloji, her şeyin son teknoloji olmasını istiyorum. Onların artısına eksisine çok bakmıyorum. Eşim de bilgisayar mühendisi Allah'tan. Biz, hani, en son ne gerekiyorsa mesela internetimiz bizim evde hiçbir zaman kesilmesi ya da herhangi bir odanın köşesinde azalması mümkün değil. Çünkü ona uygun olarak bütün son teknolojik aletleri kullanıyoruz vs. Dolayısıyla dışarı çıkamıyorum. İçindeyim ama tabii ki bunun geleceğini göremiyorum. Keşke diyorum ya, o kadar akıllı olabilsem de görebilsem gelecekte neler olabilecek. Kendimizi de korurum, çocukları da korurum. Ama şu an itibariyle sadece bize sunulan kadarını kendi aklım, kendi birikimim kadarıyla, hani, artısını eksisini görebiliyorum Tayyar Beyciğim.
Yani vallahi bilmiyorum ki. Hep diyorum ya aklım böyle karışık. Bilim kurgu filmlerini seyredip hayatıma girdikleri sürece de bir taraftan geleceği de merak ediyorum aslında.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani madem ki işler buraya kadar geldi, işte insanoğlu cilalı taş devrinden, yontma devirden, oradan buradan falan şimdi buralarda bu işler.
Evet, evet. Hı hı. Buraya geldi, evet.
Bir taraftan da aa bak Mısırlılar duvara şunu çizmişler ya bu adamlar bunu kullanıyorlarmış düşüncesi bile ürkütüyor.
Evet, evet.
Hakikaten kullanıyorlar mıydı?
Evet. Evet.
Yani vardı da
Mı acaba? Evet.
biz de mi öyle olacağız? Hani yarın öbür gün kazacaklar ya bak bunlar da böyle bir telefon kullanıyormuş. Ha medeniyetsizler mi diyecekler bize acaba?
<chuckles> Olabilir biliyor musunuz? Çünkü sizinle biraz önce de konuştuk ya yayın öncesinde. Acaba bir devr-i daim mi var? Yine bir cilalı taş devrine döneceğiz, tekrar tekrar mı olacağız?
Ben öyle bir şey bekliyorum. Yani o taşlı sopalı savaşlar dönemini bekliyorum. Çünkü dediğim gibi bir şeyin sonu olmalı ki.
Evet, tekrar bir döngü var. Eğer öyleyse gerçekten o piramitlerin falan altında, ben de bilirkişi gibi konuşmak istemiyorum ama sizin söylediğiniz şey çok mantıklı geldi gerçekten. Belki de bulacağız onları. Çünkü o piramitlerin yapımında bile bir sürü belgesel izliyoruz ya, akıl sır ermiyor. Nasıl o koca koca taşları insan gücüyle koymuşlar üst üste vs. gibi. Yani, olabilir. Sizin söylediğiniz şey çok mantıklı.
Peki siz kendinize ne kadar zaman ayırıyorsunuz bütün bunların içinde? Yani yine sade insan kalmak adına.
Evet.
Hani bizim o bir şeyimiz var ya, Türk kahvesi modumuz var ya, hiçbir şeye karışmasın, telvesi ağzımıza gelsin, acısı yaksın durumumuz var ya, bu kadar yoğunluğun, bu kadar teknolojinin bir taraftan sürekli eşiniz de doğal olarak burada olunca hani ne kadar dışında, ya bir adım bile olsa oluyor mu?
Evet, evet, evet. Ha, doğru. Hı hı. Valla oluyor, oluyor. Şöyle yapıyorum prensip olarak akşam 9 itibariyle artık tamamen kendime dönüyorum.
Dış dünyaya kapatıyorsunuz her şeyi.
Kapatıyorum. Hatta telefonlarıma bile bakmıyorum desem inanır mısınız? Bütün ailem, akrabalarım bilirler 9'dan sonra bana ulaşmalarının imkânsız olduğunu. Sesi kapatılır, şarja konur ama başka, bambaşka bir odada. Onun dışında, işte, hani, ritüellerimiz oluyor eşimle. Çünkü hayatı da bir şekilde deşarj olarak sürdürmemiz gerekiyor. Teknolojinin içindeyken gerçekten çok ciddi ciddi, hani, bütün işlerde öyle gerçi. Günlerimiz stresle geçiyor, problem çözmekle geçiyor. O çay içtiğimiz, kahve içtiğimiz zamanlarımız çok değerli. Baş başa sohbet ettiğimiz, film seyrediyoruz. Seyrettiğimiz filmler hep bilim kurgu değil ama romantik komedi de seyretmiyoruz, onu itiraf edebilirim gerçekten. <chuckles> Böyle şey, hani, akıl konmuş, filmler çok hoşumuza gidiyor. Onları seyretmekten hoşlanıyoruz. Bir de kedilerimiz var. Yani 9'dan sonra kedilerimizle birlikteyiz.
Ha, ne güzel. Onlar robot değil, değil mi? Hepsi gerçek.
Değil, onlar gerçekler, çok gerçekler, çok tırmalayanlar.
<laughs> Eğitmenlik çok değerli bir iş tabii ki. Yani sadece eğitmen olarak sizi anmak size yeterli geliyor mu yaptıklarınızın içinde?
Teşekkür ederim, evet.
Yani çok bak yine o altını bir kez daha insanlar yanlış anlamasınlar.
Evet. Hı hı.
Tek başına gerçekten çok kuvvetli bir şey öğretmek, insanlara bir şey katmak çok önemli ama o kadar donanıma sahip, Ve kendini bu kadar yetiştirmiş ve yetiştiren bir insan için sadece eğitimci demek yeterli olur mu?
Evet, evet, evet. Teşekkür ederim.
Veya size ya bir tanımlasanıza bana Füsun Hanım'ı desem mesela siz nasıl anlatırsınız?
Tamam. Şöyle aslında 3 şapkası var, Füsun'un. Bir tane 4, 5, 6 aslında hani eş, arkadaş, çocuk falan onları hep tamamen atıyorum. Ama iş hayatında 3 şapkası var. Bir tanesi bilgi işlem sektöründe üst düzey yönetici. İkinci şapkam eğitimcilik şapkam. Üçüncüsü de dediğim gibi kariyer koçluğu ve mentörlük. Bunun için de çok çünkü sertifikalar, eğitimler vesaireden sonra elde edilebilen bir şapka diyeyim size. Ama Maslow'un hani ihtiyaçlar piramidi vardır. İşte ilk önce yaşamsal ihtiyaçlar giderilir, sonra toplum tarafından tanınmak, kabul edilmek falan. En üstte, en en üstte kendini gerçekleştirme hissi vardır insanların. Bunu hissettikleri anda mutlu hissederler ya, işte ben o hissi eğitimcilikte alıyorum. O yüzden çok gurur duyuyorum eğitimcilikle.
O zaman ücretsiz küçücük bir ders verelim mi? Nasıl olacak bu iş?
Tabii.
Bu piramidi nasıl kuracağız?
Bu piramidi şöyle kuracağız.
Yani özellikle de genç kardeşlerim. Şimdi onların tabii hayatla ilgili çok beklentileri var.
Çok beklenti ama
Ve hepsi gelecekte işte iyi bir kariyer ve iş sahibi olmak istiyorlar.
Evet, evet.
Bir üçgen kuralım mı onlara? Neler yapsınlar?
Kuralım, hemen kuralım.
Nasıl yürüsünler?
Evet. Şimdi benim en çok gözlemlediğim, danışanlarımdan gördüğüm şey şu ki, ortada moda olan hangi meslek varsa ona yöneliyorlar. Oysa ki moda değil, insanın mutlu olacağı. Çünkü biz işte hani 4 sene, 5 sene üniversitede okuyoruz belli bir mesleği edinmek için. Ama 25 sene, 30 sene, 40 sene, 50 sene çalışıyoruz. Hiçbir moda meslek moda olarak kalmıyor. Dolayısıyla nerede mutluysak, burada benim küçük bir şeyim var, nasıl diyeyim, öğrenilmiş dersim var. Bunu hep paylaşıyorum danışanlarımla.
Tamam.
Bizi seyredenlerle de paylaşmak isterim. Ben bilgisayar üzerine okudum tabii ki. Mezun olunca yazılımcı olacağım. Şu anki hani en gözde mesleklerden bir tanesi. Tabii ki yazılımcı olacaktım, ne olacaktım diye düşünüyorum. Başladım yazılımcılığa. 6 ay sonra yöneticim geldi bana dedi ki, Füsun çok güzel yazıyorsun. Tamam, kodlarında hiçbir sıkıntı yok. Ama dedi arkadaşlarını çok meşgul ediyormuşsun sen. Aa dedim, şaşırdım. Neden öyle? Çünkü hani ben çok daha iletişim seven, dışa dönük bir profilim. Dolayısıyla da hani konuşmayı çok çok seviyorum. Hem konuşmanın olduğu hem de teknolojinin olduğu başka bir rol mü bulalım sana gibi. Çünkü arkadaşlarım, daha doğrusu yazılım yaparken biraz konsantre olmak gerekiyor vesaire. İnsanların dikkatini dağıttığımı söylemiş arkadaşlarım. Ondan sonra çok farklı farklı alanlarında görev almaya başladım teknolojinin içinde iletişim olan.
Kariyer koçluğunu tercih etmenizin sebeplerinden biri de bu mu?
Kesinlikle bu olabilir. Düşünmemiştim ama yine ben de ikinci bir kapı açtınız düşünme konusunda. Gerçekten bu olabilir. Çünkü o zaman dediğim gibi trend olan yazılımcılıkta. Şu anda trend gerçi ama benim mutlu olacağım şey yine teknik konuların içerisinde ama biraz daha böyle hani iletişimimin yoğun olduğu bir roldü.
Mesela proje yönetimi, şu anki aslında benim kariyerim proje yönetimi üzerine. Ve geçen hafta aslında size bunu söylemeyecektim ama şimdi konu konuyu açınca söyledim, bir ödül aldım.
Aa ne güzel.
Evet, proje yönetimi lideri, Dünya Proje Yönetimi Lideri ödülünü aldım.
Tebrik ederim.
Riyad'a gittim. Riyad'da yapılmıştı bu ödül töreni.
Hı hı.
Onu da aldım, koydum. Yani kariyerimin proje yönetimi tarafı, teknik proje yönetimi tarafı bir yerde duruyor. Bu proje yönetimiyle ilgili eğitimcilik dediğiniz zaman ben havalarda uçuyorum. Şimdi arkadaşlarıma da aynı şeyi söyleyeceğim. Aslında bu Japonların yine, bugün ne kadar Japonlardan bahsettik.
Ama nereye elimizi atsak bir şekilde kapı o tarafa açılıyor ya.
Onlar gelir. Değil mi?
Abi bu adamları da takdir ediyorum.
<chuckles>
Yani bu konuda bir yol izleyeceğimiz zaman ibrenin onlara dönüyor olması ne kadar başarılı olduklarını gösterir.
Bence de. Evet, evet. Her konuda dönüyor ve onların yine çok takdir ettiğim bir şeyleri var. Ikigai. Hayatımın amacı nedir? Ben sabahları ne için uyanıyorum? Ne yaparsam mutlu olurum, ne yaparsam dünyaya faydam olur, ne yaparsam para kazanırım.
Ama ben Instagram'a bakarsam bizde de böyle şeyler var. Yaşam sürenler var da ben o yaşayan arkadaşları göremiyorum. Hep sadece o mecrada görüyorum onları.
Bilmiyorum. <chuckles> Vallahi evet, o çok güzel, ne kadar güzel.
Bugün güne şöyle uyandım diye başlayan.
Ben de o şeyi yaşamayı çok istiyorum ama yapmıyoruz.
Ama yapmıyoruz. Yani o paylaşımlarla kendimizi aldatıyoruz.
Muhtemelen kendimizi aldatıyoruz. Belki birazcık, hani, ne bileyim, etrafa da birazcık, hani, görüntü, vitrin.
Ben şunu sorgularım kendimde. Benim doğumum sebepsiz değil. Ben buraya niye geldim?
Hı hı, çok doğru.
Yani bana ihtiyaç yok ki yüce yaratıcının o kadar kudreti var ki yani koca kainat, 80 milyar, 8 milyar insan, göller, dağlar, kayalar, taşlar beni niye gönderdi?
Çok doğru. Hı hı. Mutlaka bir amacı var, değil mi?
Benden beklentisi ne? Yani benim kılacağım namazın, edeceğim duanın ya da çekeceğim tespihe onun ihtiyacı yok. Niye buradayım? Ben niye buradayım?
İşte bunun Japon versiyonu Ikigai aslında. Hem, hani, ben ne katabilirim bu dünyaya? Bir taraftan da tabii ki hayatı sürdürmek için işin maddesel kısmı da var. Nasıl para kazanırım? İşte bunların hepsinin kesiştiği bir nokta, bir kümelerin kesişme noktası oluyor. İşte onu buldukları anda çok mutlu oluyor insanlar.
Daha çok kimler geliyor? Yani bir sizle beraber bir program yapalım.
Hı.
Yani iş adamları, ne bileyim sanatçılar, gazeteciler kimler var ağırlıklı meslek gruplarında?
Meslek gruplarında daha çok bilgi işlemciler var.
Bilgi işlemciler var.
Ben tabii bir de sosyal sorumluluk olarak düşünerek bilgi işlemde kadınların sayısının artmasını çok hedefliyorum. Çünkü çok teknik bir iş olarak görülüp biraz uzak duruluyor. Bu sebeple kariyer koçluğu yaptığım üniversite öğrencilerim de var. Tamamen bilabedel.
Ya da, işte, yeni başlamış şeyine, ne derler, kariyerine, onu nasıl geliştirebiliriz, mutlu mu değil mi diye yaptığım arkadaşlarım, danışanlarım var açıkçası. Dolayısıyla aslında benim sektörüme baktığımızda bilgi işlem sektöründekilere kariyer koçluğu vermem mantıklı. Çünkü şöyle, benim kariyerim bilgi işlem üzerine. Ha, eğitmen arkadaşlarıma da verdiğim zamanlar oluyor, eğitim sektöründeki kişilere de. Ama şimdi kalkıp ben mesela yaşam koçluğu yapamam, ne haddime. Benim çok uzman olduğumu düşündüğüm şey kariyerim. Çünkü kendi kariyerimi düzgün yönettim. Bu da bende bir şeyler öğretti. Öğrendiklerimi öğretmek istiyorum. Daha doğrusu o konuda yol göstermek istiyorum. Balık tutmasını öğretmek istiyorum.
İşinizin mutlaka kendi içindeki becerisi ve yetileri çok fazla. Bir taraftan da baktığımda bunu topluma tehdit olarak çeviren bir kadro da var. Çok yetenekliler,
Hı hı.
gerçekten büyük yetenekleri var.
Hı hı.
Ama hani arka bahçe dediğiniz yerde o kara yüzde de bir grup var.
Tabii var. Tabii, tabii.
Neden? Yani illegaliteyi çok mu, insanoğlu çok mu seviyor? Gerçi merak ediyoruz tabii o doğa, benim gibi şey bak 40 tane soru var mesela, o mudur bu mudur? Bu işi yapan adamlar neyi merak ediyorlar?
Evet. Evet. Keşke bütün sorularınıza cevap verebilsem ben de ama büyük ihtimalle, hani, bu, bazı kişiler kuralları çok sevmiyorlar ve kurallara karşı gelmek istiyorlar ya. Aslında kurallar dediğimiz şeyler de bizlerin hayatını yönetmek için, hani, ortaya konmuş bir yönetişim. Dolayısıyla bu birileri bizi yönetmesin, birileri bize kurallar koymasın, istediğimiz gibi yaşayalım bakış açısı olabilir ama onun dışında o kara tarafta dediğiniz kişiler mesela bu hacker'lar, bilgisayarları hack'leyenler karşılığında para alıyorlar.
Hı hı.
İnsanlara biliyorsunuz fidye ödeyin diyorlar şirketleri hack'ledikleri zaman.
O da bir ticaret mi?
E, tabii o da bir ticaret, ekonomi.
İşte bundan dolayı korkuyorum diyorum. Yani bunun siyah ve beyaz durumu var ya, işte o siyah tarafı da çok korkutuyor.
Hımm. E, tabii. Evet. Ama siyah durum, yani siyah tarafı da tabii çok korkutmalı zaten. Ama şirketler de yavaş yavaş o siyahlardan beyazlara dönüş şöyle yapmaya çalışıyorlar. Çok başarılı bir hacker mesela kendilerini hack'lemiş, hemen onu işe alıyorlar. Gel bizim açıklarımızı.
Bizde çalış diye.
Evet.
Bu arada siber saldırı meselesi biliyorsunuz son birkaç yıldır artık hani karasal savaşlardan daha fazla devletlerin de özellikle devlet daireleri üzerinden ve kendilerini koruması açısından da bu anlamda çok donanımlı elemanlarla bir siber ordu kurma durumları var.
Hı hı. Evet. Çok, çok. Evet. Çok çok ihtiyacımız var gerçekten. Özellikle pandemiden sonra artık her şeyimiz, yani yüz yüze toplantılar, yüz yüze hiçbir aktivite yok neredeyse.
Hı hı.
Şimdi yavaş yavaş başladı gerçi. Ama o 2 senede gördük ki aslında o bilgi işlem dediğim şey, bütün uygulamalar, yazılımlar, bilgisayarların kendileri aslında bizim hayatımızın tam ortasında ve onlara bir şey olduğu zaman hayat yürümüyor neredeyse. Düşünsenize, işte ben hiçbir toplantıya katılamasam.
WhatsApp 10 dakika çöküyor.
A, deli misiniz? Hem nasıl, hem nasıl?
Millet çıldırıyor. Yazacak yer arıyorlar. Durdu, ne oldu, mahvolduk falan diye.
Aynen öyle. Aynen, yani hayatımızın ortasında, hani dediniz ya.
Bir gün çökerse ne oluruz?
Vallahi bir gün çökerse Ben çok zorlanacağımızı düşünüyorum. Çünkü her şey düşünsenize paralarımız da, bankalar, her şey, her şey sanal.
Her şey orada. Her şey orada.
Sanal gidiyor. Benim elime sıcak para hiç değmiyor ki, her şey bankadan yürüyor biliyorsunuz.
Peki bunların güvenliği neyle sağlanacak?
İşte bu güvenlik için.
Siz uğraşıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, bir duvarlar yapıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz ama belki de sizin yetiştirdiğiniz, sizin eğitim verdiğiniz biri sizin yaptığınız yapıyı zedelemeye ya da hasar vermeye çalışıyor.
Evet, evet. Tabii.
Ama mesela siz eğitimci olarak tabii hani bunun A'sını, B'sini, Z'sine kadar biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Tedbirin tedbiri mi?
Şöyle, aslında bu bir bambaşka bir uzmanlık alanı. Bu güvenlikle ilgili eğitim vermiyorum ben, tamamen başka bir şey ama içinde olduğum için söyleyebilirim. Evet, tedbirin tedbiri. Yapacak bir şey yok. Yani, hani, şimdi ekonomiyi de düşününce, hani, bir ekonomik koridor açılmış oluyor ya bu şekilde o siyah kısımda. Ne yapacak ne var? Birçok konu, yani, hani, birçok şey böyle.
Biraz önce güzel bir şey söylediniz. Her iş alanında bana göre kadınların artık erkeklerden çok farkı kalmadı.
Evet.
Ve eşit iş konusunda da buna taraftarım. Özellikle hanımların her işin içinde olmasına taraftarım.
Hı hı. Evet.
Senelerce bunun kavgasını futbol maçlarının tribünler için verdim. Kadın tribünleri açın.
Hıı.
Küfürü ancak böyle engellersiniz ya da futboldaki şiddeti böyle engellersiniz diye.
Hıı. Ne güzel.
Hanımlar bu işin içinde olurlarsa bu kara bölüm azalır mı? Yoksa hanımlardan da oraya kayar olur mu? Çünkü işin içinde ekonomisi var ya.
Değil mi? Olur tabii. İşin ekonomisi var ama ben şöyle düşünüyorum.
Ekonomisi var ve çok ciddi ekonomisi var.
Tabii, tabii, çok ciddi ekonomisi var. Ben aslında kadın erkek diye ayırma taraftarı hiç değilim. Hani söylüyorum kadınların daha çok ama liyakat çok önemli ya. Yani bir işi yaparken kadın mısınız, erkek misinizden ziyade iyi yapabiliyor musunuz, yapamıyor musunuz? O önemli. Tabii kadınların çok olmasını isteriz. Ne kadar çok kadın ekonominin içinde yer alırsa kendisi için de toplum için de çok faydalı olur. Ona bir şey söylemiyorum. Ancak aslında bu tür işlerde liyakat, hani düzgün, doğru yapabilmek çok önemli.
Şimdi biz karı koca şunu düşünüyoruz. Bana diyor ki yeter 40 yıldır bu mesleğin içindesin. Hani yoruldun, sıkıldın. Hayaldir yani. Böyle bir küçücük kasabaya gidelim.
Ah, hepimizin hayali.
Hani bir yer bulalım, <laughs> dünyadan uzak durum var.
Evet.
Karı koca böyle hayalleriniz var mı?
Var, var, var.
Yani bu laptopları atalım.
Olmaz mı?
Hani şu telefondan kurtulalım, biz gidelim.
Öyle değil ama bizim hayallerimiz şöyle. Diyoruz ki biz <laughs> Yemeği robot yapsın.
Balığı yine robot tutsun. <laughs> Robot yapsın.
Zaten mutfak robotu diye bir şey var ya biliyorsunuz.
Ne? Şimdi şey de çıktı, bu evi süpüren alet de çıktı.
<chuckles> Evet, evet, onları da robot diyoruz, doğru. Şöyle bir hayalimiz var. Gerçekten biz de pandemi sırasında uzaktan çalıştık. Bodrum'da çalıştık. O bizim ideal hayatımızdı. Ama laptopsuz değil, internet olmadan mümkün değil yani. Yaşayamayız diye düşünüyorum. Gerçi insan her şeye alışıyor, ayrı mevzu. Bir de şu an çok aktif iş hayatında olduğumuz için internet çok hani bizim için önemli. Ama bizim hayalimiz uzakta olup ama bütün her şeyi devam ediyor. Yani teknolojik rahatlığımızın devam ettiği bir ortam istiyoruz.
Dünyada bu işe en fazla ilgi duyanlar Hindistanlılar diye bir şey var. Doğru mu?
Doğru, doğru. Bunlar yani Hintliler dünyada en çok gerçi tabii şeyle de ilgili.
Onu da şundan sonra söyleyeyim. İstanbul'da iş yapan bir arkadaşım var.
Evet.
Londra'da okudu.
Hı hı.
Sonra burada işte bu cep telefonlarına falan programlar yapıyorlar. Ya delirdin dedim, diyor ki iş yeri falan açmadım dedi.
Tabii.
Okuldan iki Hintli arkadaşım var dedi.
Uzaktan değil mi? Hah.
Bir tane de Pakistan'da galiba. Dedim nasıl oluyor?
Evet.
Ya işi ben alıyorum.
Hı hı. Onlara veriyor.
İş bölümü yapıyoruz dedi. Ona böyle mi hakikaten?
Aynen öyle. Böyle böyle, Hintlilerin gerçekten dünyada bir yaygın olarak IT bilgi işlem sektöründe şeyleri var, ağırlıkları var.
O zaman Japonlara boşuna pay veriyoruz.
<chuckles> Ama şöyle, onların nüfusları da çok olduğu için bir de, şöyle bir çalışma da söz konusu oluyor.
<laughs>
Yani, hani, uzaktan, yani Hindistan'da yaşamaya devam ediyorlar. Sizin arkadaşınız gibi İngiltere'de projeler yapılıyor, ürünler üretiliyor ama üretilirken aslında daha doğrusu dizaynı orada yapılıyor. Mesela, telefonlar için, Apple için de aynı şey söz konusu. Dizayn Amerika'da yapılıyor ama işin üretime geçme kısmı vs.si Uzak Doğu'da yapılıyor.
Uzak Doğu'da
Aynı şekilde Hintlilerin de bu programcılık anlamında çok güzel eğitimleri var. İnsanların, hani, kendilerini daha iyi bir noktaya getirmek için eğitime çok önem veriyorlar ve özellikle teknoloji eğitimine çok önem veriyorlar. Çok takdir ettiğim bir topluluk.
Bizde nasıl?
Bizde, yani, şu son dönem tabii biraz kayıplarımız oldu. Yurt dışına giden çok, hani, kıymetli beyinlerimiz oluyor maalesef. Bizde de var bu konu, yani, buna, önem veriliyor ama ben daha çok, hani, nasıl hızlıca para kazanırım, işte, ne bileyim, hani, Instagram fenomeni olayım.
Bizde tek dert para değil mi?
Evet, sanki öyle.
Biz nasıl para kazanırıza bakıyoruz. Peki onlar niye bakmıyorlar? Yani onlar için de para aslında bu iş.
Onlar için de para.
Ama onlar da öncelik para değil. Niye?
Ya, onların, yani, rahat olduklarını zannetmiyorum.
Çok mu rahatlar?
Hayat koşullarını falan gördüğümüz zaman belgesellerde hiç de rahat değil aslına bakarsanız.
Ben de zannetmiyorum.
Ama bu bir vizyon meselesi diye düşünüyorum. Yani onun eksik diyemem.
Bizde eksik olan bu mu?
Bizde de çok güzel şeyler yapılıyor. Mesela bu bizim e-Devlet uygulamamız falan, yani, yok. Dünyada çok az yerde var. Ben çok takdir ediyorum. Bu da bir vizyon gerektirir çünkü. Bizde de vizyon var da aslında yeterli sayıda genç de var. Bir şey herhâlde, atalet mi var? Bir adım atma eksikliği mi var?
Biraz özendirmek lazım çocuklara bu işlere.
Ben özendim. İşte, o yüzden çok böyle ortalarda gözükmek lazım. Teknoloji şöyle güzel, böyle güzel, işte, falan demek için ama ben bir yandan şunu da düşünüyorum. Annem, 76 yaşında, elinden telefonu inmiyor. Instagram'dan bir şey post ediyor, WhatsApp'tan başkalarına, oradan da bu tarafa. Yani, hani, herkes aslında teknolojik şu anda.
Herkes değil mi? Evet.
Bir tek onun arka planında çalışmayı kabullenmemiz Tabii hepimiz çözdük.
Hepimiz çözdük. Hepimiz çözdük. Füsun Hanımcığım çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Hepimiz çözdük onu.
Ne kadar keyifli bir sohbet oldu.
Ben de çok teşekkür ederim davetiniz için.
Efendim Al Sana İş'in bugün sonuna geldik. Başka bir programda bir başka konukla yeniden karşınızda olacağım. Allah'a ısmarladık.